Arkadaşlar selamlar. Superwalk'ta bir çekilişimiz vardı. Hemen çekilişimizi yapıp bir arkadaşımıza ayakkabı gönderelim. Son seride 4 ayakkabı göndereceğiz demiştik. Şimdi 3.'yü gönderiyoruz. Bundan sonra bir çekiliş daha başlatıp 4.'yü de göndereceğiz. Ve dostlar bundan önce de belki 50 tane gönderdik. Çekilişleri Twitter'dan, Telegram'dan, YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Evet. Ne yap dedik? Beğen, retweet et. 3 arkadaşını etiketle. Arkadaşlarımız katıldılar. Hemen buradan adresi aldım. Yapıştırdım. Gereksinimleri minimuma çektim. Herkesin şartları eşit oldu. Hemen kazananı belirleyip ödülünü gönderelim dostlar. Hadi bakalım, hoppala ve de cuppala diyoruz. Furkan Kahraman arkadaşımız kazandı. Hemen adresleri de istedik ki bir daha uğraşmayalım. Hemen bulalım Furkan Kahraman'ı ve ayakkabısını gönderiverelim. Furkan Efendi, nerelerdesin? Dınt dırınt dınt. Göremiyorum. <clears throat> Furkan Kahraman, evet. Adresi aldık. Kopyaladık. Geldik. Ayakkabıyı gönder diyoruz. Bir tane Jogger level 10 ayakkabımız var. 9-10 dolarlara gidiyor. İster yürür arkadaşımız, ister satar. Hadi bakalım, hop balas ve de cup balas dedik. Gönderdik gitti dostlar. Çekilişler devam edecek. Hadi bakalım, görüşmek üzere.